Merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomuzda seriler konusuna başlıyoruz. Oldukça uzun, anlaşıldığı takdirde oldukça zevkli olan bir konumuz seriler konusu. Hemen bu konudan önce biliyorsunuz diziler konusunu işlemiştik. Dizilerle seriler arasında oldukça yakından bir ilişki var arkadaşlar. Hem bunu ortaya koyacağız, hem ikisi arasındaki kavramları rahat bir şekilde öğrenip konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız. Evet, seriler konusuna şöyle başlıyoruz. Seri nedirle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın, seri nedir? Seri A1, A2, AN şeklinde. Elimizde sonsuz terimden oluşan bir dizi verilmiş olsun. Bu diziden hareketle oluşturulan A1 artı A2 artı AN artı nokta nokta sonsuza kadar giden bu şekildeki bir toplama biz sonsuz bir seri veya kısaca seri diyoruz ve bunu şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Elimizdeki ifade bir toplam ifadesi ise toplam sembolüyle n'e göre indislemişim. N eşittir 1'den sonsuza kadar ve genel terimi de AN olan bir seri olarak yazıyoruz. Demek ki seri buymuş. Sonsuz bir diziden hareketle oluşturulan bir toplammış. Sonsuz bir toplammış arkadaşlar. Ve ilgileneceğimiz kısım şu. Bu sonsuz toplamın sonlu bir değere yakınsayıp yakınsamadığı ile ilgileneceğiz aslında arkadaşlar bu konumuzda. Ve ilk aklıma benim şu geliyor. Siz de bakarsanız eğer birden sonsuza kadar eğer böyle bir toplam varsa o zaman ilk soru şudur aklımıza gelen. Bu serinin toplamı nedir? Bu serinin toplamı nedir? Neye eşittir? İkincisi de arkadaşlar aynı dizilerde olduğu gibi burada da oldukça uzun bir süre şununla ilgileneceğiz. Bu serinin karakteri nedir arkadaşlar? Yani yakınsak mı ıraksak mı? Bu kavramların çok iyi bir şekilde öğrenilmesi gerekiyor. Bunun için oldukça önemli bir tanımımız var. O da şu: kısmi toplamlar dizisi. Bunu iyi anlamamız gerekiyor. Lütfen dikkat edin. Buradaki AN serinin genel terimiydi. Şimdi kısmi toplamlar dizisi oluşturuyorum. Bakın nasıl olacak. A1, A2, AN şeklinde elimde sonsuz bir dizi olsun arkadaşlar. Ve bu dizinin terimleriyle şöyle bir yapı kuruyorum. S1 dediğim A1, S2 dediğim A1 artı A2, S3 dediğim 3. terime kadar olan toplam, Sn dediğimde n'inci terime kadar olan toplam olmak üzere ve devam ediyor bakın sonsuza kadar. Böyle bir kısmi toplamlar oluşturuyorum ve bunu diziye döküyorum arkadaşlar. Diyorum ki bu n eşittir 1'den sonsuza kadar Sn şeklinde bir dizi olsun. Ve bunun ismi de arkadaşlar işte kısmi toplamlar dizisi diyeceğim buna. Nasıl elde ettim? Verilen bir seriden elde ederek bir kısmi toplamlar dizisi oluşturdum.
Dizi deyince daha önceki videolarımızda dizilerle alakalı, karakteriyle alakalı, farklı özellikleriyle alakalı bilgileri vermiştik. Şimdi bizim için çok önemli olan serinin karakteri nedir sorusunun cevabını arayacağız. Serinin karakteri şudur arkadaşlar. Eğer bir AN serisinden elde edilen kısmi toplamlar dizisi yakınsak ise, dizinin yakınsaklığı hemen hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Dizinin yakınsaklığı şuydu. Dizinin genel teriminin limitinin mevcut olup olmamasıydı arkadaşlar. Yani bir limit değerine sahipse diyor. Yakınsaksa limit değerine sahipti. Bu kısmi toplamlar dizisi yakınsak ve yakınsadığı değer, yani genel teriminin limiti küçükse ise biz bu seriye yakınsak bir seri diyoruz. Aksi takdirde de bu seriye ıraksak seri diyoruz. Bakın bu kavram oldukça önemli. Demek ki bize serinin karakteri sorulduğunda, yani yakınsaklığı ıraksaklığı sorulduğunda hemen önce bu seriden bir kısmi toplamlar dizisi elde edeceğim. Şu an için bunu biliyorum. Bu kısmi toplamlar dizisi yakınsaksa seri yakınsak, ıraksaksa seri ıraksak. Peki bir sorum daha vardı. Neydi? Acaba serinin toplamı ne demekti? Evet, serinin toplamı kısmi toplamlar dizisinin genel teriminin limiti neyse arkadaşlar serinin toplamı da odur. Demek ki bu tanımla iki soruya da şu an için cevap verdik. Ama bir tanımımız daha var. Teleskopik toplam. Bu tanım da oldukça önemli olmuş olacak. Göreceğiz neden olduğunu. Verilen bir toplamı bakın şu şekilde birden n'e kadar toplam fk artı 1 eksi fk şeklinde. Yani nasıl? Bu ifadeyi, terimleri tek tek yazdığımızda birbirini götürecek toplamlar olarak ifade etmeye teleskopik toplam olarak yazma işlemi diyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci sayfamızda şunları görmüş olduk. Oldukça önemli kavramları ele almış olduk. Şimdi çok sık karşılaştığımız sorulardan birisi bize bir seri verecek ve bu serinin toplamı nedir diye soracak. Hemen hatırlatmamız var. Bir önceki sayfada ne dedik? Seriden elde edilen kısmi toplamlar dizisinin limiti serinin toplamını verecekti. Şimdi bu tür sorular arkadaşlar karşımıza sık çıkar ama şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir kere öncelikle bu serinin genel terimi nedir? Hemen onu bir yazalım. Bakın AN şeklinde bu genel terimi bize vermiş. Ben genel terime baktığımda hemen şunu görüyorum önce. Çok basit bir genel terim vermiş. Yani serinin toplamını soruyor ama genel terim çok basit. Neden? Çünkü rasyonel bir fonksiyon arkadaşlar, bakın bu bir fonksiyon olarak düşünürsek fn şeklinde.
Payı 0. dereceden, paydası 2. dereceden olan çok basit bir rasyonel fonksiyon var elimde. Yani burada çarpı e üzeri n çarpı sinüs n gibi sonsuz tane düşünebileceğim fonksiyondan çok basit bir fonksiyon seçmiş. Acaba neden? Acaba neden? Zor mu acaba bir serinin toplamını hesaplamak? Bakalım bunu bir irdeleyelim. Peki neydi arkadaşlar? Serinin toplamını bulabilmemiz için seriden elde edeceğimiz kısmi toplamlar dizisinin limiti. Yani buradan bir kısmi toplamlar dizisi oluşturursam bunun genel teriminin limitiydi. Peki düz mantıkla şöyle bir başlayalım. Sn dediğim ifade A1 artı A2 artı nokta nokta AN şeklinde değil miydi arkadaşlar? Sanki olay kolay gibi. Sanki kolay gibi. Bir bakalım. Peki Sn A1 dediğimiz birinci terim mi arkadaşlar? O da nedir? 1'in karesi artı 1, 1 bölü 2 artı 1 bölü hemen yazalım. 6 artı 1 bölü 12 artı nokta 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 1 bölü n kare artı n şeklinde. Peki bunun limiti mi bulacağım? N sonsuza giderken Sn dersem eğer ve uzun uzun yazalım tekrar. Bakın bir tanesinde görelim bunu. 1 bölü 2 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 artı nokta nokta 1 bölü n kare artı n. Hemen bakıyorum. Kalkulus 1'den biliyorum ki 1 bölü 2'nin limiti sabittir arkadaşlar. Bu sayı sabit bir sayı. Limiti 1 bölü 2'dir. Artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Bir tek şunu görebilirim. N sonsuza giderken evet şurası sıfıra gider. Gördüğünüz gibi arkadaşlar SN'nin bu şekilde yazılmasıyla bu toplam hesaplanamıyor. Bu limit hesaplanamıyor arkadaşlar. Zaten ben burayı bulmak istiyorum. İşte serilerde toplam bulmak bu yüzden biraz zor arkadaşlar. Çünkü ben öyle bir SN elde etmeliyim ki, öyle bir genel terim elde etmeliyim ki bu limit benim için anlamlı olmalı. Yani limit hesaplanabilir olmalı. İşte bu yüzden verilen farklı fonksiyonlar için, farklı genel terimler için hep bir mantık üretmem gerekiyor. Bu yüzden de serinin toplamı soruları, karşınıza çıkacak serinin toplamı soruları oldukça kısıtlıdır arkadaşlar. Bakın bu şekilde rasyonel bir fonksiyonsa eğer, hemen şöyle başlayalım. Ben size şunu söylüyorum. Kalkulus 1'de integral kısmında görmüştük. Neydi? Bu şekilde elimde rasyonel bir fonksiyon varsa, yani pay ve payda polinomsa, polinom eşitliğiyle bir yerlere varabiliyorduk. Neydi bu yöntemin ismi? Basit kesirlere ayırma metoduydu. Doğru mu arkadaşlar? Nasıl uygulanıyordu bu? Hemen hatırlayalım. Pay ve payda polinom olacaktı ve payın derecesi paydanın derecesinden küçükken basit kesirlere ayırabilirdim ki öyle olduğunu görüyoruz. Hemen o zaman yazalım. 1 bölü n kare artı n ifadesi, bakın n kare artı n ifadesi, hatta neydi? Bu genel terimiydi verilen serinin. Nasıl yazacaktık arkadaşlar bunu? Önce en sade halde çarpanlara ayrılmış hale getirecektik.
N artı 1 şeklinde yazdım. Polinom eşitliği nasıl geliyordu hatırlayalım. Lineer çarpan ikisi de kökler 0 ve eksi 1 olmak üzere a bölü n artı b bölü n artı 1 şeklinde eğer yazarsam ve burada polinom eşitliğine geçmek için hemen paydaları eşitliyorum. Burayı n artı 1 ile burayı da n ile çarpacağım arkadaşlar. Dolayısıyla 1 eşittir polinom eşitliğinden 1 eşittir a çarpı n artı 1 artı b çarpı n şekline gelmiş olacak. Doğru mudur arkadaşlar? Bir bakalım, hata yapmayalım. Dolayısıyla bu bir polinom eşitliği ise arkadaşlar her n değeri için sağlanır. Yine hatırlayın kalkülüs 1'den bunun 2-3 tane bulunma yöntemi vardı. Ben bunu şöyle anlatırım derslerimde. En kolay, yani her n için sağlanıyorsa kökleri seçerim. Birinci kök 0, ikinci kök eksi 1. Dolayısıyla n eşittir 0 için eşitlikte her yere n gördüğüm yere 0 koyuyorum. 1 eşittir 0 koydum. A şu gitti. Dolayısıyla A'nın 1 olduğunu görüyorum. Bakın n eşittir eksi 1 için A'lı terim kalmadı. B'nin de eksi 1 olduğunu görüyorum. Umarım görmüşsünüzdür. A ve B bulunduğu takdirde artık genel terim olan AN, yani 1 bölü n kare artı n bana bu soruluyordu. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Aynı zamanda 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 şeklinde bir yapıya döndü. Bakın benim için oldukça önemli burası. Niçin? Çünkü burası artık teleskopik toplam haline geldi. Şimdi tekrar soruma dönersem ben neyi bulmaya çalışıyorum? SN'nin limitini araştıracağım. SN dediğim neydi? A1 artı A2 artı AN'ydi. Bakın artık burada A1'i şu şekilde yazabilirim. N gördüğüm yere 1 yazacağım. Bakın şöyle yazalım. 1 eksi 1 bölü 2. Lütfen dikkat edin. Artı ikinci terim yazıyorum. Burası nedir? A1. İkinci terim yazalım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bakın ikinci terim. Artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Artı nokta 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 diyelim. N eksi birinci terimde yazalım arkadaşlar. N eksi 1 yazarsam 1 bölü n eksi 1 eksi 1 bölü n artı şurası an eksi 1 olsun. Ve n'inci terim yazalım. O da ne olacak? 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Lütfen iyi izleyin. Artık bu toplamı aldığım takdirde teleskopik toplam oldu. Birbirini götürecek ifadeler var. Nedir arkadaşlar bu ifadeler? Eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 ile gitti. Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 ile. Eksi 1 bölü 4 bundan sonra gelen terimle gitmiş olacaktı. Doğru mudur? 1 bölü n eksi 1 bölü n ile 1 bölü n eksi 1 bir önceki terimle gitti. Anlıyorum ki baştan bir sondan da bir terim kaldı ve Ve Sn şu şekilde oluştu. 1 eksi 1 bölü n artı 1 şeklinde oluştu. Lütfen dikkat edin. Burada oluşturduğum Sn ve burada oluşturduğum Sn'ye artık bu genel terimin limiti benim için anlamlı oldu. Yani nedir? Limit n giderken sonsuza Sn dersem limit n giderken sonsuza 1 eksi 1 bölü n artı 1'den n sonsuza giderken sonsuz artı 1 sonsuz 1 bölü sonsuz sıfıra gittiğini görüyorum buranın. Buranın sıfıra gittiğini görüyorum ve cevabın da ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar. 1 olduğunu anlıyorum. Ve kısmi toplamlar dizisinin yakınsak ve genel terimin limitinin 1 olduğunu görüyorum. Bu bana neyi veriyordu arkadaşlar? O halde bana sorulan seri n eşittir 1'den sonsuza kadar 1 bölü n kare artı n serisinin toplamı 1'miş yakınsadığı değer. İkinci soru olarak burada sormamış ama bu seri yakınsak ya da ıraksaklığını araştır deseydi, karakterini sorsaydı serinin de yakınsak olduğunu söyleyecektim. Çünkü limiti mevcut olduğunu görüyorum. Evet, tekrar başa dönüyorum. Demek ki bir serinin toplamı soruluyorsa arkadaşlar kısmi toplamlar dizisinin limitine bu şekilde bakmayı öğrendim. Evet. Bir sonraki videoda örneklerime devam edeceğim.